İnsanlarımızı daha da büyük sıkıntıya yönlendiriyorlar.
Sanki şöyle oluyor, eczacı onu size vermek istemiyor da illa işte X ilacını değil de Y ilacını vermek istiyormuş gibi vatandaşta bir algı oluşuyor.
Evet.
Siz neden vermek istemeyesiniz X ilacı varsa elinizde?
Tabii canım. Ya bir de tabii çok doğru bir soru, güzel bir yerden yakaladın. Mesela diyor ki dün falanca ilaç var mı? Dedik yok, piyasada yok, bir aydır falan yok. Ya varsa ver falan. Şimdi abicim varsa niye vermeyeyim? Ben niye duruyorum gecenin bir saatinde sabaha kadar? Niye nöbet tutuyorum? Ben burada hayır, ilaçlar orada rafta durunca bana bir faydası yok ki.
Giderim evimde ben de sıcak yatağımda. Evet.
Ben onu vereceğim, alacağım, depoya ödememi yapacağım, işte kiramı ödeyeceğim, personel maaşını ödeyeceğim. Benim bu parayı kazanmak için benim oradaki mesaim. Sen benim bu ilacı sakladın, bu algı da tuhaf bir algı.
Evet, evet.
İyi ki söylediniz onu. Yani insanlar sanki bir ilaç var da saklanıyormuş gibi. Bir dönem şeydi, zam gelecek diye saklıyorlar. İnanın zamla ilgisi yok. Firmalar zam süreçlerinde de o da tehlikeli bir sistem, onu da söyleyeyim hemen iki cümle. Zammın beklenti tarihi oranı aşağı yukarı belli olduğunda çok doğal ki firma şöyle düşünün. Bugün ayın 1'i mi? 1 Şubat.
Evet, 1 Şubat.
5 Şubat'ta ilaca %20 zam gelecek. Siz bugün niye 1 milyon kutu üretesiniz ki? Yani beklersiniz, 5 gün sonra üretirsiniz, %25 daha yüksek rakamlar satarsınız. Şimdi firmalara bunu yaptırmak yerine biz dilimizde tüy bitti diyoruz ki 2 ayda bir, 3 ayda bir böyle %20'lik, 25'lik değil 5'lik, 3'lük zamlar yapın. Kimse de bu tip yollara girmesin. İlaç sürekli bulunabilir bir şey olsun. Çünkü bugün kanser ilaçlarında bulunamayan ilaçlarımız çok. İşte diğer spesifik hastalıklarda çok ama daha da tehlikelisi bu tuhaf ve Türkiye gerçeklerine örtüşmeyen fiyatlandırma yüzünden dünyanın birçok yerinde kullanıma sunulan çok değerli, çok az yan tesirli, hızlı iyileştiren özellikle kanser ilaçları bizim ülkemizde yok. Başvuru bile yapmıyorlar. Çünkü tabii adam gelmiyor Türkiye'ye.
Hiç yok.
Türkiye'de faaliyet göstermiyor. Niye? Siz dediniz ya Türkiye'den ayrılan. Doğru, bir grup firma ayrılıyor Türkiye'den. Bir grup firma da hiç gelmiyor. Çünkü diyor ki ben gideceğim şimdi oraya diyor. 33 liralık euro için bana 14,5'tan anlaşma yaptıracaklar. Bitmiyor ki. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ödeme listesine girmek için bir indirimde Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapmanız gerekiyor.
Hmm.
Yani 14,5'un da altına düşmeniz gerekiyor. Şimdi bu tabloda bir kanser ilacının bulunması ortalama 10 yıl. O kurduğunuz fabrikalar, argeler, harcadığınız para, emek, bunun karşılığında adam para kazanmak istiyor. Siz de onu yarı fiyatından almaya çalışıyorsunuz. Adam da gelmiyor. Çünkü Türkiye pazarı bizim 85 milyonluk pazar onlar için %1 ya da 2 anlamına geliyor. Tüm dünyaya satıyor adam. Hemen yanı başınızdaki Yunanistan o ilacı kullanırken, yani Yunan vatandaş o kanser ilacını alıp daha hızlı iyileşirken bizim insanımız daha eski ilaçlarla, mevcut ilaçlarla durumu götürmeye çalışıyor. Olayın özeti bu.
Evet, aslında bunu şeyde de konuşmuştuk. Profesör Alper Şener, Bilim Kurulu üyesi o da. Mesela dedi Uyuzla ilgili bir takım tablolarla yoğunlukla karşılaşıyoruz. Uyuzda şu an Sağlık Bakanlığı'nın karşıladığı ilaçlar bu yeni durumu çok da kontrol altına alamıyor ve zorlanıyor. Yeni nesil ilaçlar var ama bunu da Sağlık Bakanlığı karşılamadığı için cebinden alması gerekiyor.
Evet.
Vatandaşın da cebinden para verip bunu alması mümkün olmadığı için bir takım güncellemeler de gerekiyor demek ki Sağlık Bakanlığı'nın listesini alması gereken.
Tabii tabii. Aslında Sağlık Bakanlığı değil, Sosyal Güvenlik Kurumu ödemiyor.
Evet.
Sağlık Bakanlığı ruhsatı veriyor, ilaç piyasada var. Ama Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ödeme listesinde olmadığı için siz reçete yazdırıp o ilacı eczaneden %20'sini ödeyerek alamıyorsunuz. Tamamını ödemek zorundasınız. Peki niye böyle bir şey yapılıyor? Bakın sağlık alanında yıllardır, sadece bu iktidar zamanından bahsetmiyorum. Bu son 20-21 yıldan bahsetmiyorum. Geriye dönük gidin. Sağlık alanı nedense çok para harcanmasına gerek duyulmayan, olabildiğince az bütçelerle o yılı bitirmeyi hedefleyen bir alan olarak görülmüş. Bak birçok alana daha büyük bütçeler ayrılmış. Yani burada tabii eğitimi de ayırıyorum. Eğitimle sağlığa biraz daha baskılanmış bütçeleri. Onun dışındaki her yere daha kolay paralar harcanmış, daha büyük paralar harcanmış. Şey adına belki de işte eser bırakmak adına işte denizin altından tüp geçit yapıyorsunuz. Bununla yıllar, yüzyıllarca övünebilirsiniz. Ama bu tarafta insanlar kanser ilacı bulamıyor. Siz müthiş viyadükler, işte otobanlar yapıyorsunuz ama adam çocuğunun işte hormon ilacını alamıyor. Ya da tüp bebek tedavisi yarım kalıyor insanların. Organ nakli olmuş, böbrek nakli olmuş insanların kullanması zorunlu ilaçları bulamıyor. Parası olan yurt dışından bir şekilde getiriyor. Ama siz daha farklı, daha betona yatırım yapılan ve kalıcı eserlerle övündüğünüzü söylüyorsunuz. Burada problem şu. Türkiye'de sağlığa hak ettiği değer verilmeyip hak ettiği bütçe verilmediği sürece biz bunları konuşuruz. Nedir o? Global bütçe diye bir şey var. Diyor ki mesela 2024 yılında diyor, 2023 yılının ortalarında belirleniyor. Sağlığa harcanacak para bu kadar liradır diyor. Bununla diyor bir yılı bitirin. İşin içinde sağlık çalışanlarının ücretleri var, görüntüleme merkezleri var, özel hastaneler var, işte o laboratuvarlar var, tetkikler var, ameliyatlar var, medikal ürünler var, ilaçlar var. Peki ülkede nüfus her yıl 1-1,5 milyon artıyor mu? Artıyor. Sayısını bilmediğimiz ve her yıl her gün yenilere eklenen bir mülteci sorunumuz var mı? Var. Peki bu yeni ilaçlar geldikçe, sisteme girdikçe onların fiyatları yüksek mi? Yüksek. Biz bu belirlenmiş, önceden belirlenmiş parayla bu yılı bitirme şansımız var mı? Yok. Ne yapıyorlar o zaman? İşte o bahsettiğiniz uyuz tedavisinde oral kullanılan tabletleri ödeme kapsamına almıyorlar. Ya da bazı ilaçları ödeme kapsamından çıkarıyorlar. Bazı ilaçlar içinde koşulları ağırlaştırıyorlar. Nedir o? Diyor ki efendim falanca uzman yazmazsa ödemem. Şimdi bir dönem endokrin uzmanı diye bir şey vardı. Ya İzmir'de zaten sayısı kısıtlı. Hemen yanı başımızdaki ilçelere gittiğinizde ya da illere gittiğinizde ya yok ya da bir tane falan var. Şimdi herkes endokrin uzmanı bulacak. O işte yüksek dozdaki kalp ya da o kolesterol ilacını yazdırmak için sıraya girecek.
Alacak. Bu ne demek? Ben bunu çok da fazla ödemek istemiyorum. Paranız varsa alın, yoksa gidin oralarda uğraşın size.
Şimdi ta Bayındır'ın bir köyünde olan Ayşe teyzem endokrin uzmanını nasıl bulacak?
Tabii. Mümkün değil. Ya da işte diyor ki bu ilacı diyor kalp damar uzmanı yazmalı diyor. Şimdi tabii ya da işte o antidepresan kullanımını şey değil bu.
Antidepresanlarda da öyle yapmışlardı. Kontrol altına almak için mi acaba?
Hani Türkiye'de bu bir sosyal bir sıkıntı, çok kullanılıyor ulu orta. Bunu kontrol altına almak için yapılmış bir uygulama gibi gelmiyor. Burada tamamen duygusal, daha az bir parayla bu işi kotarmak adına yapılmış. Belki de iki türlü düşünülmüş olabilir. Hem herkes kolayca ama şu an antidepresan almak isteyen vatandaş zaten gidip alabiliyor ama reçete yazdırıp almak istediğinizde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun karşılamasını istiyorsanız o zaman bir psikiyatri ya da nöroloji uzmanı bulmanız gerekiyor. Şimdi bu da demin anlattığım o bütçeyi baskılama, daha az parayla daha çok insana sağlık hizmeti sunma. Nitelik tartışılır burada. İşte ilacı bulamıyorsunuz, ameliyat için aylarca sonraya günü alıyorsunuz, tetkiklerinizde sorun yaşıyorsunuz. Ama bir şekilde ilerlediğini düşünüyor herhalde büyüklerimiz. Ama buradan söyleyeyim, çok iyi gitmiyor işler.
Şimdi siz dün akşam nöbetteyiz dediniz ya, son zamanlarda herkes çok hasta. Hangi grup hastalar daha çok geldi onu merak ediyorum sizin gözlemlerinizden. Yani virütik ve enfeksiyonla ilgili hastalıklar mı yoğunlukta şu an?
Evet.
Başvurular nasıl geliyor?
Şöyle söyleyeyim, bir önceki pazar da nöbetçiydim. Bununla kıyasladığımızda o virütük geçen pandeminin izlerini taşıyan, Covid'in izlerini taşıyan ilaçların daha yoğun kullanıldığı bir pazar nöbetiydi. Şimdi niye o daha çok düşmüş, daha çok soğuk algınlığı ve üst solunum yolları enfeksiyonuna dönüşmüş reçeteler? Çünkü 2 haftadır okullar kapalı. Şimdi okullar açık olduğunda o kadar hızlı yayılıyor ki bulaş. O zaman bir anda birkaç gün içinde ben nöbetçi olduğumda eyvah diyorum, bu akşam yandık. Çünkü biliyorum o gelen yoğunluğu. Şimdi bu hava aynı böyle soğuk gitsin. Pazartesi okullar açılsın. Çarşambadan sonra nöbetçi olan arkadaşlarımı şimdiden müjdeleyeyim. Hazırlıklarını yaptılar.
İşleri zor.
Yoğun, evet. Hem bulunmayan ilaç, hem eşdeğer ilacı anlatmayla ilgili ayrı bir mesai, hem ilaç teminiyle ilgili yaşadığınız sıkıntı, hem de vatandaşı kırmadan, dökmeden, sinir sisteminizi alt üst etmeden o geceyi bitirmek durumundasınız.
Vatandaş sizi muhatap görüyor çünkü karşınızda.
Tabii. Tabii tabii. Ya.